Romanya fabrikasında en önemli üretimi aslında geçen sene özellikle Ford Puma iki kat potansiyel vaat ediyor. Niye iki bin yirmi beşin sekizinci ayında buradan iki x yapmamış olsun? Herkese merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Ford Otosan'ı inceleyeceğiz bu videoda. Ford Otosan zirvesinden yüzde otuz düştü. Bilançosu kötü geldi. B Y D Türkiye'de fabrika kuracak. Chery'nin de Türkiye'de fabrika kuracağı konuşuluyor. Tüm bu olan kötü şeylerden sonra Türkiye'de de ekonomik olarak bir sıkılaşmanın içindeyken zaten satışların düştüğü bu dönemde ekstra bu haberlerle beraber Ford Otosan bitecek mi? Bundan sonra ne olacak? Hisselerimizi satalım mı? Bundan sonra Ford Otosan son bilançoda iyi değildi. Bundan sonra satışları düşer mi? Diğer şirketler önüne geçer mi? Ford Otosan'da bir fırsat olmaz mı? Yatırıma değer mi? Değmez mi? Tüm bunların hepsini konuşacağız. Daha bir yüzde otuz daha düşer mi? Yoksa buradan geri toplar mı? Şimdi hepsinin cevabını size vermeye çalışacağım. Eğer Ford Otosan yatırımcısıysanız ya da yatırımcısı olmayı düşünüyorsanız bu videoyu kesinlikle izlemenizi öneririm arkadaşlar. Şöyle hemen son açıkladığı ikinci çeyrek bilançosuna geçelim iki bin yirmi dörtteki. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Şimdi arkadaşlar burada işte başkanlar yönetim kurulu var. Şeref Başkanı Rahmi Koç, Başkan da Yıldırım Ali Koç arkadaşlar, herkesin bildiği üzere. Hemen bunları geçelim işte. yüzde kırk biri Koç Holding'e ait. Asıl Ford, gerçek Ford, Ford Motor arkadaşlar. Koç Holding'de eşit payları var. Burada ufak farka çok takılmayın. yüzde on yedi yani yüzde on sekize yakında halka açık Ford Otosan'ın. Arkadaşlar burada da Ford Otosan faaliyet raporunda yer vermiş. iki bin yirmi dörtte geçen sene çok iyi bir sezon geçirmişti otomotiv sektörü. Hatta son iki yıldır yani tarihin en iyi dönemini geçiriyor diyebiliriz. Tüm otomotiv şirketleri için bu Türkiye'deki. iki bin yirmi dörtte durumların biraz daha değişeceği konuşuluyordu. Satışların düşeceği konuşuluyordu. Yani beklenen buydu ama ilk altı ayda satışlar küçük de olsa yüzde üç oranında arttı. Geçen sene beş yüz yetmiş dokuz bin araç satılırken bu sene beş yüz doksan sekiz bine çıkmış. yüzde üç arttığını görüyoruz. Ama bundan sonraki zaten Temmuz ayında en büyük daralma gelmişti. Bundan sonraki dönemde biraz daha düşeceğini, iki bin yirmi üçün altında kalacağını söyleyebilirim. Yani e, yıl sonunda iki bin yirmi dört sonunda iki bin yirmi üçün altında kalacağız gibi görünüyor. Geçen sene bir nokta iki milyon civarı araç satılmıştı Türkiye'de. E, yine bir rekordu geçen sene Türkiye'de satılan araç sayısı. Bu sene de zaten Ford Otosan'da tahminlerine bakacağız birazdan. E, bunun altında kalacaktır ama buna yine yakın bir rakam olacaktır. E, Ford Otosan için aslında sıkıntılı olan durum arkadaşlar. Şurada e, binek araç ve orta ticari araç satışları artmış ama hafif ticari araç ve kamyon satışları sırasıyla yüzde yirmi sekiz ve yüzde on daralmış. Ford Otosan da genelde ticari araçlar ve kamyonet tarzı araçlar satıyor. İlk altı ayda Ford Otosan pazarda üçüncü sırada yer alıyor Türkiye'de. Bu sırasında korumuş arkadaşlar. Ve altı aylık dönemde üretim adedi yıllık bazda yüzde bir artmış. Geçen sene üç yüz on binken bu sene üç yüz on üç bin arttırmışlar üretim oranlarını. İkinci çeyreğinde Ramazan ve Kurban Bayramı resmi tatiller bu üretimde etkili oldu deniyor. Yani daha fazla olması beklenirken bu tatiller sebebiyle biraz daha az olmuş. Kapasite kullanım oranları da toplamda yüzde seksen dört, geçen sene yüzde doksan dörtmüş. Geçen sene araç bulunamıyordu çünkü neredeyse fabrikalar sürekli üretse de e, almak isteyen o kadar fazlaydı ki araçlar yetişmiyordu. Bu sene biraz işler değişmiş gibi yüzde onluk bir kapasite kullanım oranı düşmüş. Gölcük fabrikasında yüzde seksen birlik bir kapasite kullanım oranı varken Yeniköy fabrikasında yüzde seksen iki, Eskişehir fabrikasında yüzde elli dokuz, e, Romanya'daki fabrikada da yüzde doksan olarak kapasite kullanım oranı gerçekleşmiş. Model bazında üretim adetlerine bakarsak arkadaşlar, Gölcük'te geçen sene seksen iki bin transit üretilmiş. Bu sene yüzde iki artarak seksen üç bin altı yüz yirmi beşe çıkmış. Yeniköy fabrikasında Courier, e, geçen sene kırk beş bin üretilirken bu sene hiç üretilmemiş Yeniköy'de. Çünkü bu yeni Courier artık, e, Romanya fabrikasında üretiliyor Ford Otosan'ın. Yeniköy'de de yeni Custom aracı üretiliyor. Burada da Gölcük fabrikasında görüldüğü gibi, e, daha önce Gölcük fabrikasında üretiliyormuş. yetmiş beş bin üretilmiş. Şu anda Yeniköy fabrikasında yirmi beş bin de arttırarak yüz bin adet yeni Custom model Ford Otosan aracını üretmiş. Eskişehir fabrikasında da Ford Truck'lar üretiliyormuş. Geçen sene on bin üretim varken bu sene altı bine, yani kamyonet ve ticari araçlarda düşüşü zaten az önce görmüştük. Özellikle trucklarda bu bayağı kendini belli ederek yüzde otuz altı düşmüş truck üretimi. Romanya fabrikasında en önemli üretimi aslında geçen sene özellikle Ford Puma'ydı arkadaşlar. doksan altı bin üretim yapılmıştı. Bu sene biraz daha onun da gerilediği görünüyor. seksen iki bine kadar düşmüş Puma üretimi. Ama yeni Courier kırk bin üretim olmuş. Ee, daha önce Yeniköy'de üretilirken kırk beş binmiş. Courier'de de bir beş binlik üretim düşüşü gerçekleşmiş. Baktığınızda toplamda üç yüz on binden üç yüz on üç bine çıkarmayı başarmış ama bunda da yeni Custom'ın öne çıktığını söyleyebiliriz. Yeni Custom sayesinde üretim adetlerini geçen yıla göre yüzde bir arttırmış Ford Otosan. Yani bu dönemde bu kadar aslında daha kötü olması beklenen bu yılda özellikle otomotiv sektöründe şirketler için Ford Otosan'ın yüzde bir de olsa ürettiği araç sayısını arttırması olumlu olarak bakabileceğimiz şeylerden birisi. Ama tabii ki bu geçen yıla göre iki bin yirmi dört sonunda altında kalacaktır. Az önce de dediğim gibi. Burada da Avrupa'da da e, ticari araç pazarının yüzde on bir büyüdüğü belirtilmiş. Ford Otosan bildiğiniz gibi ihracatçı bir şirket. Türkiye'nin en büyük ihracatçısı.
ilk sırada yer alıyor. O yüzden ihracat oranı çok önemli Ford Otosan için. yüzde üç de arttırması gayet olumlu olarak söyleyebiliriz. Yurt içindeki daralma da burada kendini belirtmiş zaten yüzde on yedi olarak. Ama Ford Otosan için daha önemli olan kısım ihracat kısmı. Orada da şu anlık bir problem yok gibi görünüyor. Toplam satışlarında yüzde bir arttığını söylemiştik zaten. on üç milyar e, yatırım yapılmış bu senede ilk altı aylık dönemde. E, çalışan sayısı arkadaşlar birazdan da detaylı olarak bakacağız. Şu anda çalışan sayısı yirmi dört bin üç yüz on beşmiş. Geçen sene aynı dönemde ise toplamda yirmi üç bin yedi yüz birmiş arkadaşlar. Bu kötü dönemde dememize rağmen şirket çalışan sayısını arttırmış. Demek ki işler yolunda gidiyor. Zaten birazdan daha geçmişe yönelik bakacağız. Çalışan sayısının sürekli arttığını göreceğiz arkadaşlar. Çalışan sayısının artması demek gayet olumlu demek. İşlerin yolunda olduğunu gösteriyor bize. Hangi şirkete bakıyorsunuz ki çalışan sayısı böyle ufaktan ufaktan azalıyor. O şirketin işleri demek ki biraz kötüye gidiyor diyebilirsiniz arkadaşlar. Bazı önemli küçük detaylar var aslında. O da onlardan birisi. Şu bilanço kısmına birazdan bakacağız zaten. Bunları geçiyorum şimdi. Burada arkadaşlar önemli bir kısım var. Ford Otosan'ın öngörüleri, tahminleri var. iki bin yirmi üçte gerçekleşen toplam araç satışı Türkiye genelinde, bu Ford Otosan değil, bir milyon iki yüz yetmiş sekiz bin Türkiye'de araç satılmış. Ford Otosan'ın iki bin yirmi dörtte beklediği araç satışı da sekiz yüz dokuz binmiş önce yılın başında. İşte onların da beklentilerinin üstünde bir satış olarak onlar da beklentisini yukarıya çekmiş. Tekrardan bir milyonun üstünde bir araç satışı bekliyor Ford Otosan Türkiye genelinde. Kendi şirketi hakkındaysa, kendi fabrikaları hakkındaysa nasıl bir tahmini var ona da bakalım. yüz on dört bin satış yapmış geçen sene iki bin yirmi üçte. Bu sene yüz bin ile yüz on bin arası bir satış bekliyormuş Ford kendi için. Zaten iki bin yirmi dört başındaki tahminleriyle iki bin yirmi dört şu anda güncel beklentileri de aynı. Kendi şirketinde e, beklentilerini değiştirmemiş Ford. Ama Türkiye pazarının büyüdüğünü görmüşler. Yurt dışı satış adedi geçen sene dört yüz doksan iki bin olmuş. Bu sene beş yüz altmış bin altı yüz on bin arası olacağı öngörülüyor. Yani baktığınızda geçen seneye göre artacağı görülüyor. Özellikle ihracat kısmının. E, toplam satış adedi altı yüz on bin olmuş geçen sene. Bu sene altı yüz altmış ile yedi yüz yirmi bin arası olacağı tahmin ediliyormuş. Toplam üretim adedinin de Ford Otosan'da beş yüz doksan bin olmuş geçen sene. Bu sene de altı yüz elli ile yedi yüz bin arasının olacağı tahmin ediliyor arkadaşlar. Şu rakamlara Ford'un kendi tahminlerine bakarsak geçen seneye göre az da olsa daha yüksek oranda bir üretim ve satış olacağı öngörülüyor. Yani buna bakarak aslında işlerin o kadar da kötü gitmediğini fark edebiliriz. Birazdan hisse senedi fiyatı kısmına geldiğimde de bunlarla ilgili yorumlarımı yapacağım. Şöyle Ford Otosan'ın yine kendi sitesindeki özet tablo kısmına bakalım. İhracat gelirleri iki bin on dokuzdan iki bin yirmi üçe kadar nasıl değiştiğini görüyorsunuz. otuz üç milyardan üç yüz milyarlara çıkmış. Yurt içi gelirler beş nokta sekiz milyardan yüz on milyara kadar çıkmış. Şurada da gördüğünüz gibi zaten ihracat yurt içi gelirlerin üç katı kadar neredeyse. Satış gelirinde özellikle iki bin yirmi ikide Romanya fabrikasında alımıyla beraber ne kadar arttığını görüyorsunuz arkadaşlar.
Sürekli satışlar yükseliyor. Net kar yükseliyor. Şurada da zaten net kar var. bir nokta dokuz milyardan kırk dokuz milyarlara kadar çıkan bir net kar var. Ford'da işler iki bin yirmi üçe kadar olumlu gitmiş. iki bin yirmi dörtte de ne olacağını şimdi bakacağız. Bir bilanço kötü geldi diye artık bu hisse öldü mü bitti mi, Ford Otosan araba üretmeyecek mi? Hepsini konuşacağız arkadaşlar. Şimdi ne kadar satış yaptığını, kaç araba sattığını tahminlerini şirketin gördük. Şimdi hisse senedi fiyatına geçelim arkadaşlar. Şurada da özet tabloya bakalım yine de daha iyi anlamanız açısından. Satışları yüzde beş düşmüş. Cirosu, hasılatı Ford Otosan'ın. Net dönem karı da yüz on dokuz, on dokuz milyardan on beş milyar liraya gerilemiş. Öz kaynaklarında bir gerileme var. Yani şöyle bakınca kıpkırmızı görünce e, çok kötü bilanço, işte şirket battı etti vesaire yorumları direkt yapılıyor. Direkt insanlar uzaklaşmak istiyor ama Ford Otosan'ın için yani fazlasıyla ben cezalandırıldığını düşünüyorum zaten. Şöyle bakarsak yüzde otuz düştüğünü görüyorum arkadaşlar. Şuradan hemen ben çekeyim zirvesinden e, altına yüzde otuzluk bir düşüş olmuş arkadaşlar. Yani bu Ford Otosan için ve çok kısa zamanda, yani yirmi iki Mayıs'tan şu anda on bir Ağustos'tayız. on bir Ağustos'a kadar kısa bir zamanda Ford Otosan yüzde otuz gerilemiş böyle bir dönemde. Yani buralardan sonra ne olur? Birazdan grafiğine de geleceğim. Şöyle tekrardan bilanço kısmına bakarsak F K'sı beş otuz, P D D'si üç kırk dokuz, piyasa değeri şu anda üç yüz dört milyar Ford Otosan'ın arkadaşlar. Şimdi şu anda Ford Otosan alınır mı, satılır mı, ne yapalım ona karar verelim. Öncelikle arkadaşlar bir şirketin hisse fiyatının artması için o şirketin öz kaynaklarının kesinlikle artması gerekiyor. Öz kaynakları artıyorsa hisse fiyatı illaki onu takip edecektir. Ford'da da şurada gördüğünüz gibi sağ taraftaki şurası öz kaynaklar kısmı. E, yıllar önce şuradan hangi yıl burası? iki bin yirminin üçüncü çeyreğinde dört nokta yedi milyarmış öz kaynaklar. yediye çıkmış, altıya düşmüş, iki çeyrek böyle kalmış. Sonra dokuz on tekrar düşmüş ama her seferinde bir iki çeyrek geçtikten sonra, e, bir önceki dönemin üstüne atmayı başarmış. Şu anda da geçen dönemde seksen yedi milyar öz kaynakları var arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi daha öncekiler gibi şurada da mesela yükselmiş, iki dönem art-, azalmış. Burada muhtemelen herkes dedi yine, e, o zamanlarda işte Ford Otosan'da işler kötü gidiyor, şöyle böyle alınmaz. Hisse fiyatı da kesin gerilemiştir. Ama ondan sonra diğer çeyrekte, e, önceki yedi milyarın da üstüne atarak dokuz milyara çıkarmış öz kaynaklarını. Burada da şimdi iki çeyrektir bir gerileme var, e, öz kaynaklarda. Şimdi bunu bir iki çeyrek daha belki devam etmesi beklenebilir. iki bin yirmi dördün kalan özellikle üçüncü çeyreğinde kötü gelmesi bekleniyor. üçüncü çeyrek, dördüncü çeyrek sonrası faizlerin de inmesiyle beraber, yurt içi satışlarının düzelmesiyle beraber tekrardan Ford Otosan'ın işlerinin yoluna koyacağını ben düşünüyorum. İşte B Y D vesaire şeylerden çok fazla etkileneceğini düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi Ford Otosan daha çok ticari araç üretimi yapıyor. Daha çok ihracat yapıyor. O yüzden aslında ben bu B Y D ve vesaire Chery muhabbetlerinden en az Ford Otosan'ın etkilenmesini bekliyorum. Eğer birisi etkilenecekse o bence Doğuş Otomotiv ve Tofaş daha fazla etkilenecektir bu olaydan. Şimdi çarpanlarına, geçmiş verilerine bakarak arkadaşlar şu anda ucuz mu pahalı mı onun yorumunu yapalım. Yani geçmiş F K'lar genelde hangi F K'larda P D D D'lerde oluyor? Şu an hangi seviyelerde? Ona göre bir yorum yapalım. Yani bu tek başına pek bir anlam ifade etmez ama bize kesinlikle bir şeyleri gösterecektir arkadaşlar. Şöyle iki bin yirmi üçüncü çeyrekte on, on, on iki, dokuz, sekiz, on, yedi, altı derken en son ikinci çeyrek bilançosu geldiğinde F K'sı sekiz yetmişmiş ama şu anda F K'sı beş otuza kadar düştü hisse fiyatı gerilediği için. Yani ucuzladı diyebiliriz. Şuradan arkadaşlar iki bin yirmiden beri F K ortalamasını alırsak şöyle onlar, on ikiler, yediler, altılar derken bence ortalamayı yedi sekiz alabiliriz. Şu anda beş otuzluk bir F K görüyoruz. Ortalamaya sekiz dersek F K'sı ucuz diyebiliriz şu anda. Hisse fiyatı Ford Otosan'ın ucuz diyebiliriz. Yani şu an bilançosu bir de kötü geldi. Yani geçen yıla göre net dönem karı satışları azaldı. E bunu tekrar düzelttiği takdirde bu F K zaten gerileyecektir. Yani üç lira dört lira inecektir. Bu da bize F K'ya göre iki kat potansiyel vaat ediyor diyebiliriz arkadaşlar. Bir de P D D D olarak bakalım. Geçmiş yıllarda altılar, on birler, sekizler, altılar, bazı dönemler yine on iki altmış dörtler, sekizler derken şu anda bakıyorum arkadaşlar P D D'si üç kırk dokuz. Burada ortalamayı ne alabiliriz? sekizler, yine on ikiler varken yani çok net olmasa da yine bence sekiz alabiliriz. yedi sekiz alabiliriz kesinlikle. Yani iki bin yirmi üçte iki çeyrek boyunca onlara yakınmış. P D D D'yi de sekiz alırsak ortalamasını şu anda P D D üç kırk dokuz, burada da P D D D'ye göre iki kat potansiyel var diyebiliriz. Tabi geçmiş verilere göre şirketler genelde aynı çarpanlarla devam eder. Yani şöyle arada değişse de yine ortalamalarını, ortalama rasyolarını yakalıyor arkadaşlar. Yani bayağı geçmiş yıllara göre, geçmiş yıllarda F K'lar onların üzerinde, P D D D'ler bile onların üzerinde seyrederken şu an bayağı gerilediğini görüyoruz. Geçmiş verilere göre Ford Otosan'ın iki kat potansiyeli olduğu buradan görülüyor. Zaten daha önce arkadaşlar şurada grafiğinde görüldüğü gibi bin iki yüz elli lira seviyelerine kadar yükselmiş bir hisse bu. E şu anda sekiz yüz altmış dokuza kadar bastılar aşağıya. Şöyle yine bakarsak hisse senedi fiyatına bakalım mesela. iki bin yirmide yetmiş bir liraymış üçüncü çeyrekte. Neredeyse iki bin yirmi bir olmak üzere. yetmiş lira hisse senedi fiyatıymış. Şu anda yüzde otuz düşmüş hali sekiz yüz altmış lirada. Verdiği temettülere bakarsak arkadaşlar, Ford Otosan bir kere her sene bir şekilde temettü dağıtan bir şirket. Yani temettü yatırımcılarından portföyünde bulundurabileceği şirketlerin başında gelir Ford Otosan. Şöyle bakarsak zaten doksan yedi yılından beri arkadaşlar Ford temettü dağıtıyor. Bakalım nerelerde ara vermiş. Şöyle iki bin yirmi dörtte vermiş, yirmi üç, yirmi iki ara vermiş mi diye bakıyorum.
yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı hiçbir ara verdiğini görmüyorum şu anda. Her yıl vermiş. Şurada arkadaşlar bir doksan sekiz ile iki bin dört arası bir temettü dağıtımı yapmamış Ford Otosan. Geri kalan iki bin dörtten beri iki bin yirmi yaklaşık yirmi yıl geçmiş ve Ford Otosan bazı yıllarda iki defa üç defa temettü vermiş. Yani pandemi oldu, krizler oldu, savaşlar oldu. Her zaman Ford Otosan temettü dağıtımı gerçekleştirmiş. Oranlar değişebiliyor tabii ki de duruma göre. Bazen yüzde dokuz dağıtmış, bazen yüzde üç, bazen yüzde bir buçuk. Ama bir şekilde temettüsünü dağıtmış, yatırımcılarına nakit temettüsünü, kar payını dağıtmış arkadaşlar. Zaten bir Koç Holding iştiraki, kurumsallığından kimse laf edemez Ford Otosan'ın. Son olarak da bu yıl yani Nisan ayında bir hisse başına kırk üç virgül otuz lira temettü dağıttı. iki bin yirmide bu hisse yetmiş liraydı arkadaşlar. Neredeyse hisse fiyatının yarısı kadar temettü vermiş. Eğer iki bin yirminin üçüncü çeyreğinde bu hisseyi aldıysanız. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, yetmiş liradan aldıysanız şirketin şu anda düşmüş hali sekiz yüz altmış lira olacaktı. Onun yanında kırk üç lirada hisse başına temettü alacaktınız bu sene. Tüm bu işler böyleyken Ford Otosan'da hisse fiyatında neler olur onu konuşalım şimdi. Ford Otosan yine dediğimiz gibi zirvesinden yüzde otuz düştü. Bunun daha düşmesini arkadaşlar ben aslında beklemiyorum. Ama düşerse de maksimum her şey çok kötü gitse bile ben düşüşün şuralara gelmesini beklerim. yedi yüz yirmi sekiz. Ama kesinlikle dediğim gibi ben yedi yüz yirmi sekizlere geleceğini çok büyük şeyler yani savaşlar vesaire çıkmazsa beklemiyorum. yedi yüz yirmi sekizlere gelirse de çok büyük alım fırsatı vereceğini düşünüyorum Ford Otosan'ın. Şu anda da bence eğer uzun vadeli yatırımcıysanız e, toplamanın buralardan toplamakta bir sıkıntı yok gibi düşünüyorum ben. Yani buradan ilk alımınızı yaparsanız buradan yüzde beş düşse tekrardan ikinci alımınızı bence gönül rahatlığıyla Ford Otosan'da yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabi buradan dediğim gibi yedi yüz otuzlara da düşebilir. Hatta bunun altına da sarkabilir. Ee, belki işler daha kötü gidebilir ama şu an bir genel olarak son faaliyet raporuna bakarsak, e, işlere, sektöre bakarsak bu kadar kötü bir durum görünmüyor gibi. Ford Otosan'da da bence şu anda iki bin yirmi dördün sekizinci ayındayız. iki bin yirmi beşin sekizinci ayında neden buradan sekiz yüz altmış değil de bin sekiz yüz lira olmasın diyorum arkadaşlar ben Ford Otosan'da. Geçmiş rasyolara da bakarak, şirketin, e, durumuna da bakarak arkadaşlar benim tahminime göre Ford Otosan'da durumların o kadar kötü olmadığını ben söyleyebilirim size. Bunlar tabii ki benim görüşüm. Herkes farklı yorumlayabilir. E, B Y D vesaire Chery derken belki daha kötü gideceğini düşünebilir. Ama ben Ford Otosan'ın, e, yıllardır olduğu gibi yine bir şekilde toparlanacağını, yukarıya doğru gideceğini düşünüyorum. O yüzden de bu kadar yüzde otuz düşmüş Ford Otosan'da bence, e, alım yapmaktan da eğer yatırımcısı olsaydım, şu anda Ford Otosan yatırımcısı değilim ama olsaydım buralardan tekrardan ekleme kesinlikle yapardım. yüzde beş buradan düşse ya da yedi yüz otuz liraya düşse Yine korkmadan daha büyük bir alım bu fiyatlardan yapardım arkadaşlar. Dediğim gibi geçmiş verilere göre de şu anki benim tahminlerime göre de niye iki bin yirmi beşin sekizinci ayında buradan iki x yapmamış olsun diyerek videonun sonuna geliyorum. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenerek, abone olarak bize destek verebilirsiniz. Yorumlarda da incelememizi, yine bu tarz incelemeleri yapmamızı istediğiniz hisseleri yine yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.